Benim çocukluğum köyde geçti. Ee, çok sık bir şekilde köye gittik çocukluğumda. Orada ben e, gene hayvanlara son derece, o zamandan başladı hayvan sevgisi, düşkündüm. Şimdi bir gün e, dereye indim işte, baktım rahmetli dayım otları biçmiş, şeye e, yüklüyor, arabaya yüklüyor. Bir baktım işte bir otun altından fare, kocaman bir ana fare çıktı. Altı tane de yavru, tüysüz yavrusu var. Benim de uzun bir entarim vardı. Yerlere kadar. O e, fareyi aldım, yavruları da aldım, eteğime koydum. İşte dereye yukarı çıkıyorum türkü söyleye söyleye.
Hiç korkmadın mı farelerden?
Aynen öyle. Yok, hiç hiç korkmuyorum. Çok da sevinçliyim ki türkü söylüyorum. Neyse geldik, tam böyle eşikten adımımı içeri atacağım. Bir baktım gene rahmetli bir yakınımız vardı. Gel dedi, gel dedi kızım dedi, sana dedi bir şey söyleyeceğim. Nedir o dedi. Dedim teyze dedim fare. Gel dedi bana işte bir şey söyledi böyle pıs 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 dedi.
Hı.
Bu farelerin dedi hepsini öpersen dedi şu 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 dedi.
Hı.
O kadar.
Hı.
Fazla yok. Neyse ben o eşikten adımı atmadan bu farelerin hepsini öptüm. Teke, onun dediğini yaptım ha.
Eyvah.
Daha tüysüzdü şu kadardı hatırlıyorum.
Hı.
Teker teker öptüm. Gittim bizim e, işte ahırı geçiyorsun. Merek var en arkada, o otları koyuyoruz işte.
Hı.
Oraya onları bağladım güya şey yapacağım, büyüteceğim filan.
Hı.
Bu arada gene çok sevdiğim bir e, hayvan olan kedi hepsini götürmüş, yemiş.
Eyvah. <chuckles>
<laughs> Fakat o teyzenin dediği olmadı. Fakat ben veba oluyordum. <laughs>
Ay, Allah korusun.
Korudu da. Böyle ertesi gün babamın haberi yok. E, bilse böyle bir şey olduğunu. Dedik işte sepmiş, nasıl sepmiş.
Hı.
Kars'a doğru yol aldık. Orada işte doktora gösterdiler beni. Şeyler, ilaçlar milaçlar bir şeyler sürdük de. Fakat bir hafta orada köy ilkokuluna beni almadılar. Vebalısın diye.
<chuckles> Ciddi ciddi mi vebaydı?
İşte son anda kurtarmışım. <laughs>
Geçmiş olsun. <chuckles>
Sağ ol. Yani böylelikle Türkiye'de ilk defa fare öpen benim herhalde.
Tarihe geçeceksin. Fare görünce ben kaçıyorum çünkü. <chuckles>